Kur'an-ı Kerim'de yine bir surede Hazreti Yusuf peygamber'e ait, Allahu alem. Ya fatıras semavati vel ard. Hazreti Yusuf böyle dua ediyor üstad. Ey göklerin ve yerlerin yaratıcısı olan Yüce Rabbim. Ente veliyyi fid dünya vel ahire. Sen benim dünyada dostumsun diyor. Velimsin. Tek biricik dostumsun. Teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin. Öyleyse ya Rabbi beni Müslüman olarak benim canımı al. Bir peygamber. İsmet sıfatı günahsız değil mi? Peygamberlerin imanla, ya Allah'ın seçtiği özel kullardır yani. Peygamberler. Bir peygamber dahi duasında diyor ki teveffeni müslümen diyor. Bir iman diyor. Allah'ım ya Rabbi benim canımı Müslüman olarak alıver ve elhikni bis salihin. Ve beni salihlerin kervanına katıver diyor. Onun için kıymetli gençler, biz de inşallah sohbetimizin içerisinde okumuş olduğumuz, başında okumuş olduğumuz bu duayı ezberleyelim. Ali İmran suresinin 8. ayet. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. İkincisi Efendimizin duası Ya mugallibel kulub sebbit kalbi ala dinik ve taatik. Bu duaya devam edelim inşallah. Ey kalpleri halden hale çeviren Yüce Rabbim, benim kalbimi de senin dinin üzerine ve sana itaat üzerine sabit kıl. Yine Hazreti Yusuf peygamber gibi de Ya fatıras semavati vel ard ente veliyyi fid dünya vel ahire tevaffeni müslümen ve elhikni bis salihin duasında inşallah dilimize virt, dilimize tesbih etmeye gayret edelim inşallah.